Son kanalımıza arkadaşlar, ben kendim gördüğünüz gibi C S G O'da silah yarışındayız. Silah yarışında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi bir dakika, böyle hemen şuraya artı graf. Bu ne? Arabada yeni bilgisayar alırım. Hayır, alacağım adım başkası oluyor. Allah. Tamam, onu aldık ya, iyi. Ama ayıp ettin. Pepe Pizon gece operasyonu. Yavaş. Yavaş. Bir geleyim abi. Yavaş. O adama H S attım. Sen kimin arkasından geliyorsun dostum? Böyle bu skin'i öğrenirim. Çok güzel. İyi, sen ölseydin bari. Ya alın bir zahmet artık yani. Hadi be. Şimdi üçlü alış mod, modu. Çok iğrenç bir şey. Adam öyle bir şey yapmışlar. Doğma sesi geldi bana. Adam beynime verdi.
Bunlar da gelmesine gerek yok.
Evet, böyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen geldim. Böyle bu arada ben M yüz tutmuyorum. Sticker olsun diye sticker'lı aldım. Bu da screen. Öyle de söylemişimdir zaten. Kaç kaç kaç. Oha, H S sesi geldi. Bir dakika, aynı mı verdim herife?
Hadi be, direkt dalacaktım. Oha, yetmiş yedi vurmuşum herif. Var ya bıçakla ya, arkamdan geliyor. Allah Allah Allah. Ay, adam da P P bir zoom'da. O nasıl oluyor şimdi? Kaçıncıyız? Daha sekizinci silahtayız. Daha demeyeyim çünkü daha ikide olanlar da var. O yüzden şimdi biraz geber. Ya abi bir de yüz kırk yedi nasıl vuruyorum ben herife ya? Allah gel gel gel. Abi. Ya abi git ya. Abi yok abi yok, ben e, hayatımda yani ama abi hayatımda hiç böyle bu kadar kötü oynamadım. Bu ne abi? Abi headshot atıyorum, öl bence de. Abi. Galili'ne veren. O Oğlum ne oluyor? Evet. Alışamadan girersem. Ya şimdi senin yaptığın ayıp değil mi? Ha, ayıp değil mi abi? Ya bir söyle bana ya. Ah, adam altın bıçağı geçti olsun. Ya şimdi full no scope'unu oynayacağım bilerek. Abi.
Hadi sen de altın bıçağını açacağım mı artık? Bari bıçakla ya. Vallahi, vallahi bıçakla. Haydi. Şimdi adam karbon falan mı attı? Abi yapma. Abi. Şimdi size ne gibi abi bir gücünü göstereceğim. Gel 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 sen gel. Sen kimi bıçaklıyorsun oğlum? Allah. Adam. Adam saniyede geldi aldı. Evet bugün kanalda daha fazla C S videosu gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı beğenmeyi unutmayın. Bir görüşünüz varsa da e, yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.